Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın da gündeminde olan bir konu, üç parti grup toplantısı vardı. Üçünde de konuşuldu, önemli konuşuldu. Ayrıca e, mecliste konuşulanlar dışında bir takım yeni gelişmeler var. E, Turizm ve Kültür Bakanı, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, e, hayat giderek zorlaşıyor onun için. Şu anda tek koruyan kişi zannediyorum Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kaldı. O da yeter diyeceksiniz ama dediğim gibi Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz vatandaşımızı öldüren Grand, Grand Kartal Otel yangınına ilişkin beyanlar öne çıktı bugün. Ortaklaşa öne çıkan belki de tek konu Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi gruplarında. Bunları e, ayrıntısıyla ele almadan önce şu şeyi de bir e, şey konusuna da bir değinmek istiyorum. Bu Öcalan açılımı, çünkü bir haftalık bu meclis tatilinden sonra e, bugün Devlet Bahçeli'nin e, ne diyeceği ve DEM eş başkanı Tülay Hatimoğulları'nın ne diyeceği bekleniyordu. Acaba Öcalan'dan gelen hani ve şimdiye kadar açıklanmayan yirmi iki Ocak görüşmesinden sonra, o ikinci görüşmeden sonra açıklanmayan e, mesaj açıklanacak mıydı? Şimdi e, bir de dün e, bir ilginç açıklama vardı. Ömer Çelik, AK Parti sözcüsü tarafından. Ömer Çelik dedi ki bu ziyaret e, trafiği artık bitiyor dedi. Biz söyleyeceğimizi söyledik. DEM heyeti de bunları aktardı Öcalan'a. Artık biz oradan bir açıklama bekliyoruz diye. Bu da önemliydi. Bunun üstüne Bahçeli'nin ne diyecekleri tabii ilk saat itibariyle ilk grup toplantısı Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Ondan sonra Bahçeli beklenenden daha düşük şiddette bir uyarıda daha bulundu. Yani hani biz bekliyoruz artık bu açıklansın diye. Zannediyorum beklenenden daha az şiddetli olmasının uyarısı, uyarının ondan daha az şiddetli olmasında dün Ömer Çelik'in yaptığı açıklamaların etkisi olmuştu. Yani bu iş sonuna doğru yaklaşıyor değerli izleyiciler. Yani Öcalan ister silah bırakın desin, P K K'yı dağıttım desin, ister demesin. E, ne olursa olsun bir fırtına geliyor. Yani Suriye'deki P K K varlığı odaklı bir fırtına geliyor. Öyle ya da böyle. Yani e, bunun tabii Amerika'yla e, konuşma boyutları var. Suriye ile Irak'la konuşma boyutları var. İşte Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, MİT Başkanı İbrahim Kalın sürekli görüşüyorlar muhataplarıyla filan. Bütün bu boyutları var. Ama ne olacaksa, her ne olacaksa artık çok fazla beklemeyeceğiz. Bu anlaşılıyor. Tülay Hatimoğulları'nın konuşmasında da işte e, Öcalan elinden gelen katkıyı vermeye hazır, işte çözüm için, demokratikleşme için filan. Ama devletten işte bir yol haritası, çözüm yol haritası bekliyoruz. Yoksa Öcalan da verecek yol haritasını diyor. Demek ki DEM, DEM Parti'nin elinde bir e, hani hükümetin ne dediğine ilişkin bir şey e, olmadığını anlıyoruz. Bu aslında gerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerek Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin müzakere etmiyoruz söylemiyle de uyumlu. Yani diyorlar ki bir bırakın silahları bakalım, bıraktığınızı açıklayın ya da DEM Parti açısından P K K'yı kınayın, artık çok net bir şekilde ayrımınızı koyun, ondan sonra bakarız. Ondan sonra daha kolay olacak her şey diye böyle sözleri var. İşte bu mesele mecliste iki partinin hem M H P hem DEM Parti gruplarında öne çıkan konulardan da, ama en çok öne çıkan dediğim gibi Bolu yangını. Bolu yangınından kimin sorumlu olduğu bu özellikle konuşuldu. Şimdi yayının başında dedim ki Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Yılmaz'ın hayatı giderek zorlaşıyor. Şu anda yani sadece ve sadece Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın iradesi onu orada tutuyor. Ne AK Parti içinde büyük bir desteği görülüyor, ne zaten diğer partiler arasında. Şimdi örneğin hani bu çok yaygın deyimdir ya siyasette, işte ipini çekti, bilmem üstünü çizdi filan. Bahçeli'nin sözlerini şimdi okuyacağım bu konuyla ilgili. Diyor ki, dedi ki otel sahibinden il özel idaresine, valilikten belediyeye ve ilgili bakanlığa kadar yetmiş sekiz vatandaşımızın vebalini kurumsal ya da kişisel olarak üzerinde taşıyanlar hesaplarını versinler. Şimdi burada belediye zaten hani şey, daha doğrusu şöyle diyeyim. Hani iktidar içinde birilerinin ve iktidar yanlısı medyanın bütün suçu Cumhuriyet Halk Partili diye belediye başkanı Tanju Özcan'a yıkma şeyi ne derler hamlesi başarısız kalmış görünüyor. Çünkü Bahçeli ne diyor? Diyor ki otel sahibinden biliyoruz zaten. Onun şimdi otel sahibinin ne dediğini geleceğim. Ayrı yeni bir marifet daha çıktı. Otel sahibinden il özel idaresine, il özel idaresi kime bağlı? Valiliğe, yani İçişleri Bakanlığı'na, ilgili bakanlığa kadar. İlgili bakanlık ne? Kültür ve Turizm Bakanlığı. Buraya kadar diyor sorumlu olan herkes e, hesabını versin diyor. Bu, bu bir Bahçeli'nin söyledikleri. Tülay Hatimoğulları da bu konuya değindi. E, işte yetmiş sekiz yurttaşımızın öldürülmesi felaketine diyor kapı aralayanlar sermaye kazansız, kazansın diye denetim yapmayanlardır. Şimdi o da denetim açısından doğal olarak vatandaşın da aklında bu şey yapmış. Diyor ki otel sahibine teşvikler verilmiş. üç yılda doksan beş milyon kazanmış.
Diyor ki bu iktidar öyle bir sistem yarattı ki müteahhitler, işletmeciler aynı zamanda kendi denetim şirketlerini kuruyorlar. Oraya e, denetletip kendi kendilerine e, denetim uygulayıp aman ne kadar güzel diye veriyor. Bu e, düzen diyor e, buna yol açıyor. Kültür Bakanı'nın istifasını açıkça istiyor e, DEM Parti. Gelelim e, Özgür Özel'e. Cumhuriyet Halk Partisi grubunda çok ağırlıklı yer tuttu bu. Cumhuriyet Halk Partisi grubunda e, bir siyasi konu da e, gündeme geldi. Bu hani e, yol haritası açıklayacaktı. Ondan sonra e, araya pek çok şey girdi biliyorsunuz. Özgür Özel açıklayacaktı. Şimdi onun ilk işaretini verdi. Dedi ki birinci e, hedef öyle diyelim. Hadi ilk öncelik biz kendi Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyeceğiz. Böylece o tartışmaya bir bölümüne son verdi. İsimlendirmedi ama bizim önceliğimiz şu anda Cumhurbaşkanı e, adayını belirlemek dedi. Nasıl belirleyeceğiz dedi. Bütün gerek üyelerimiz gerek e, parti yöneticilerimiz, meclis grup yöneticilerimiz ortaklaşa belirleyeceğiz dedi. E, onu parantezi kapatıyorum. E, ama bu konunun öncelik, birinci öncelik Cumhurbaşkanlığı adaylığının birinci öncelik e, olarak ilan edilmesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tarafından önemli. Gelelim bu Bolu yangını konusunda e, neler söylediğine Özgür Özel'in. Şimdi bir kısmını biliyoruz, bir kısmını <clears throat> ilk defa söyledim. <clears throat> Şimdi anlatımına göre çok detaylı bir anlatımı oldu. Şimdi bilir kişiler, yedi kişilik bilirkişi heyeti. Önce beş denmişti ama yedi kişi bilirkişi heyeti bir ön rapor hazırlıyor. Bunu başsavcılığa, işte valiliğe, gerekli yerlere e, veriyor. Ama onlar almıyorlar. Özgür Özel'in anlatımına göre. Neden almıyorlar? Bazı şartlar öne sürüyorlar. Mesela burada belediye başkanına hiç suç verilmemiş, belediye başkanı yazılsın. Ondan sonra işte e, o kafeden e, başladığını yazın, dördüncü kattan başladığını yazmayın. Çünkü bütün tez şey üzerine kurulu. İşte o küçücük bir kafeye bir e, itfaiye denetimi almışlar. E, o yüzden çıktı yangın diye. Halbuki o işte en alt katta, yangın dördüncü kattan çıkmış. Bunu örtbas etmeye filan çalıştıklarını söylüyor. Bunun üzerine bilirkişiler de hem bilirkişiler hem bilirkişilerin yakınları diyor Özgür Özel grup konuşmasında öyle dedi. Bize ulaştılar dedi ve böyle bir baskı olduğunu söylediler. Biz de istedik o raporu. O raporu gönderdiler. Ve o raporu ben de herkesle paylaştım diyor. Doğru, herkesle paylaştı. Daha sonra Adalet Bakanı'nın korsan rapor olarak yatsımaya çalıştığı ya da yadsıdığı rapordan söz ediyoruz. Şimdi orada dedi ki şey, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç benim telefonuma çıkmadı dedi. Daha önce her telefonuma çıkar dedi. Neden çıkmadığını biliyorum dedi. Çünkü şeylere, bilirkişi heyetine bu baskıyı uygulayanlar, adalet uygulayan ismini vermedi. Adalet Bakanlığı'nda bir genel müdür dedi. O açıyor, Bolu'daki İl Adalet Komisyonu'nun başkanını arıyor. Bu düzeltmelerin ya da düzeltme demeyelim, bu değişikliklerin raporda yapılmasına yapılması için diyor. Bunu kendisi bildiği için diyor, zaten bu zincirin, yargı siyaset zincirinin en kritik halkası kendisi olduğu için iddiasında Özgür Özel benim telefonuma çıkmadı diyor. Ama daha önce pek bilinmeyen bir şeyi söyledi. Ben Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ı aradım dedi. Cevdet Yılmaz telefonuma çıktı. Bütün bildiklerimi en ince ayrıntısına kadar kendisine aktardım dedi. O da bütün tarafları e, dinleyip gerekeni yapılacağını söyledi dedi. Artık kendisine emanettir, kendisinin e, bilgisine ve vicdanına emanettir bütün bunlar dedi. Yani Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı'na anlatamamış ama Cumhur Adalet Bakanı'na da anlatamamış, telefonuna çıkmamış. Ondan sonra bakan ama Cumhurbaşkanı yardımcısına bunları anlattım dedi. Şeyi de yani normalde istifa etmesi lazım Turizm Kültür Bakanı'nın dedi. Adalet Bakanı'nın da bu durumda istifa etmesi lazım ama etmezler dedi. Peki Erdoğan niye onları görevden almıyor diye kendi sordu, kendi cevapladı. Çünkü AK Parti Kongresi var işte Şubat'ın sonlarına doğru. AK Parti Kongresi var. Biz ondan önce alırsak işte buradaki suçumuzu kabul etmiş oluruz düşüncesiyle şimdi almak istemiyor dedi. Halbuki sonra olursa işte ben alırım, bununla ilgisi olmadığı şekilde bir kabine değişikliği yaparım. Siz de çıkarsınız, bu yüzden alındı dersiniz diye böyle bir senaryo e, kurdu. Senaryo kurdu. Şimdi gelelim en başta e, da söylediğim bu Bolu yangını konusunda iki yeni gelişmeye, kamuoyunun yeni duyduğu iki gelişmeye. Bir tanesi e, şey diyor ki Genel Müdür Emir Aras diyor ki yani otelin e, ve işte bütün tesislerinin, sadece otel değil de bu grubun, Halit Ergül'ün sahibi olduğu grubun Genel Müdürü Emir Aras diyor ki Turizm Bakanlığı, hani daha önce şey diye ifade vardı ya, on beş Aralık'ta gelip denetlediler. Halbuki Turizm Bakanlığı biz denetlemedik diyordu. Bu diyor ki Turizm Bakanlığı otele geldi, ben de oradaydım, başlarında duruyordum. Her yönüyle denetlediler. Şimdi e, biz hiçbir şey yapmadık, sorumluluğumuz yok diyen acaba e, Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ne diyecek? Bunu bir kenara kaydedelim. Bu savcılık ifadesi. Bir de T yirmi dördün e, bir haberi var. E, bu habere göre e, bir otel çalışanının ifadesi bu.
Yangın çıktığı sırada otel müdürü Zeki Yılmaz, otel müdürü Zeki Yılmaz personele diyor ki personel yani bunlara diyor ki personeli uyandırın, başka kimseye haber vermeyin. Halit Ergül'ün talimatı var, otel sahibinin talimatı var. Başka kimseye haber vermeyin, biz bunu kendi aramızda söndürürüz demiş. Bu bir çalışanın ifadesi. Herhalde savcılar bunu da e, almışlardır. Buna da bakacaklardır. T yirmi dördün dediğim gibi haberi. Yani e, o yüzden başta da dedim ya, bir kere daha söyleyeyim. Yani e, Turizm Kültür Bakanı Mehmet Nuri Ersoy için e, hayat birkaç gün önce olduğundan da daha zorlaşıyor. Daha zorlaşıyor. Hani çember daralıyor mu diyeceksiniz, ne diyeceksiniz e, bilmiyorum. Fakat e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ve Adalet Kalkınma Partisi'nin daha ne kadar e, Turizm ve Kültür Bakanı olarak Mehmet Nuri Ersoy'u taşıyabileceği, onun yükünü taşıyabileceği belli değil ama Ankara'da konuşulan bir konu bu. yetmiş sekiz e, vatandaş öldü. Ondan sonra onların hesabı bir şekilde hem siyaset hem de işte e, tanıklar tarafından soruluyor. E, biz de gündemden düşürmemeye gayret ediyoruz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.